Günaydın arkadaşlar. Sabah saat dokuz ve ben Tire yolcusuyum. Şu anda Tire'ye gidiyorum. Ee, bu görmüş olduğunuz benim evimin çıkışı. Ee, durağa doğru gideceğim. Arkadaşlar da gelecekler. Şu anda gördüğünüz benim sokağım. Güzel, sakin, sessiz sabah sabah. Ee, İnşallah bugünün Tire'nin pazarıymış. Ee, Basmane'den trenle gideceğiz arkadaşlarla. Ben de ilk defa gideceğim Tire pazarına. Güzeldir inşallah, bilmiyorum ama ilk defa gideceğim, ilk defa göreceğim. <clears throat> Sabah, sabah bayağı serinmiş dışarısı. Şu an ben Buca'dayım. Evka'da. Ee, otobüse binip Basmane'ye ineceğiz. Basmane'den de e, Tire treniyle Tire'ye gidip bugün salı pazarını gezmeyi düşünüyoruz bakalım inşallah. Allah nasip ederse. Tire'de görüşürüz arkadaşlar. Şu anda otobüs durağına yaklaşıyorum. Tire pazarına görüşürüz inşallah. Evet arkadaşlar, Tire'ye geldik. İstasyondayız şu anda. Çok güzel, çok güzel, harika. Şimdi pazara doğru gidiyoruz bakalım. Şurada kafe gibi bir yer var herhalde. Oraya otururuz.
Bakalım pazarına doğru gidiyoruz da.
Bilet mi alacaksınız onu? Aldık da
Çok güzel arkadaşlar. Ben de ilk defa geliyorum. Çok güzel.
Çekiliş mi yapıyor? Çekiliş mi yapıyor?
Ben mi çekiyorum?
He. Hadi bak burası şey. Sen biliyor musun? Bakıyorsun. Eee bütün bak var ya. Onların biraz oraya gideceğiz. Pazarlık.
Arkadaşlar şimdi Tire meydanındayız şu anda. Burası böyle Tire'nin meydanı. Pazar herhalde elli metre uzakta daha. Arkadaşlar şu anda pazara geldik. Tire'nin pazarı. Güzelmiş. Çok güzel. Her şey çok taze, çok güzel.
Kolay gelsin. Bir şey soracağım. Burası Türkiye'nin mi büyük pazarı, dünyanın mı?
Vallahi Türkiye büyük açık pazarı diyorlar ama bilmiyorum.
Burası Türkiye'nin değil mi en büyük açık pazarı? Aynen, ben de öyle biliyordum.
Türkiye'nin açık pazarı diyor. Ben de internette görüyorum.
Aynen. Evet.
Türkiye'nin açık pazarı en büyük bura diyorlar.
Zeytin, zeytin ne kadar?
seksen.
seksen. Oldu, kolay gelsin. Her şeyler çok taze, çok güzel. İzmir pazarında bir farkımız yok gerçi de. Güzelmiş peynirli, zeytin şeyleri, biberler çok güzel. Sakız kabak, Allah güzelmiş. Çok güzel arkadaşlar hepsi. Kolay gelsin. Pazar yukarıya kadar çıkıyor mu öyle?
Çok yere çıkıyor daha. Daha burası başlangıç.
İşte ben de onu soracağım yani Türkiye'nin mi dünyanın mı? Büyüklüğünüz meşhur zaten.
Evet, meşhur meşhur.
Türkiye'nin en büyük pazarı değil mi?
Evet evet, en büyük pazar.
Aynen. Domat ne kadar?
kırk lira domates.
Vallahi iyiymiş.
Evet.
Oldu, kolay gelsin.
Sağ olun.
Telefon şey pin kod istiyordu da onu kapattım.
Ay çok güzel. Çok güzel arkadaşlar, görüyorsunuzdur herhalde. Harika yerler. Kolay gelsin. Marullar ne kadar? kırk mı?
Buyurun. Abi hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Nar ekşi mi? Ekşi nar yok mu? Yok, ben ekşi, ekşi arıyorum, tam tersine. Bakayım. Aa güzel. Güzelmiş. Ne yapsam? Yalnız ben al, dönüşte alsam olur değil mi? Şimdi yukarıya kadar gidip geleyim. Aa güzelmiş narı. Bakar mısınız bunlar ne? Beyefendi, bunlar ne acaba, bakar mısınız?
Bergamot yenge.
Allah Allah.
Böyle şeyler merakla
yetmiş diyor. Güzelmiş. O sandalye iki yüz. Böyle gidelim bakalım başka tarafa da arkadaşlar. Kafeye girdiler. Biz biraz gezelim. Yalnız buranın halkı değil, İzmir'den gelen, çevreden gelen çok insan var. yirmi lira mı mandalin, güzelmiş. Allah Allah. Çok güzel. Ay pancarlar çok güzel. Ay. Ay. Hmm, ıspanaklar elli lira. <clears throat> kırk T L. Eş teyzem. O taraf giyim herhalde. O taraf, sol taraf giyim. Çanta, ayakkabı, her şey var. Sağ tarafta aynı.
İşte dükkan olduğu için değiştirme şeyi var. Ver abla beş lira ver.
beş lira mı yeşillikler?
Hep beş lira.
Ay çok güzel.
Hepsi beş lira. Hepsi beş lira.
Ne var şimdi? Dereotu mu var orada?
Dereotu, maydanoz bu. Arap saçı.
Arap saçı mı şu?
Bu Arap saçı, evet.
Tamam, Arap saçı alayım. Maydanoz alayım. Başka ne var başka? Dereotu.
Şu dereotu, evet.
Dereotu da sen bana ver. Bir dakika. Arkadaşlar şu anda pazarın içindeyim hala. Şu gördüğünüz yeşillikleri aldım. Her bir tanesi beş liraymış ve çok güzeldi. Çok güzel her şey. Daha pazar gerçi varmış ileriye doğru da. Arkadaşlarla gezmek lazım.
Nerede aşkım?
dört kilosu elli diyor patates.
Ben şimdi ocakta yine
Güzelmiş pancarları. Biraz daha hafif yokuş çıkıyoruz yukarıya doğru. Kolay gelsin. Ne kadar gözlemeler? İyiymiş, iyiymiş, güzelmiş. Kolay gelsin canım.
Evet, nasıl yardımcı olayım?
Güzel güzel zeytinler çok güzel. Şuradan döneyim, nar alayım. Döneyim arkadaşlar, o nar satan meydan nar alayım. Ne alacaktım? Bir şey daha alacaktım bak. Bunu aşağı doğru. Çok güzel. Allah'ım dünya güzeli. Sen de geziyorsun buralarda. Belki nohut mayalı ekmeği diyor. Ev ekmeği bulunurmuş. Allah Allah. Aşağıdan narcıdan da nar alayım.
Çamaşırlar üç tane al yüz liraya. Abla çorap parasına çamaşır üç tane yüz.
İyiymiş. İyiymiş vallahi, güzelmiş. Ay şu kıyafetlere bakayım. Allah Allah. Bunlar da güzel. Ne kadarmış? iki yüz elli lira kıyafetler. Çok güzel. Pijamalar yüz elli lira. Kestaneler güzelmiş. yüz elli lira güzel kestaneler var.
Bak senin istediğin şeyden. Buruşuk. Böyle.
Sigortasını önceki sigortadan karşılanmıştı değil.
yirmi lira turp otları.
Allah Allah. Ne alırsan on beş lira diyormuş burada. Şurada yirmi lira mandalina, otuz lira da portakallar. Şuradaki beyefendiden narı da alayım. Sonra arkadaşların yanına gideyim artık. Bugün de bayağı soğuk, serin. Güneşli ama hava serin. Ben narı nerede bakmıştım? Şu ileride.
O hastanede
Allah, kebapçı var, kasap var. Nar neredeydi nar? Şu aşağıdaydı. Şu.
yüz lira kilo. Sudan ucuz.
Nar alacaktım ama. Allah Allah, dur bakalım. Evet, kaybettik. Ay güzelmiş turpları. Ne kadar bir yirmi lira ama çok güzel. Allah Allah, turplar çok güzel ve yirmi lira.
On bir buçuktaydı. Sabah iptal ettiler. Bir buçuğa aldılar. Sen oradan geç madem, ben şuradan.
Arkadaşlar burada kapatayım. Ee, sonra bir daha açarım. Ee, şuradan alışverişimi de yapayım. Sürekli yokuş çıkıyoruz. Burası giyim tarafı. Sebze meyve tarafı öbür taraftaydı zaten.
beş on lira da birbirimiz ama öyle doğru söylüyorum.
Burada Yahşi Bey Camisi var. Yapım bin dört yüz yirmi dokuzmuş. Çok eski bir cami. Gel bakalım şu camiyi bir gezelim, gel.
Aa, o ne be? Tövbe yarabbim. Ay çok güzel, çok doğal. Tarih. Yahşi Bey Yeşil İmaret Camii. Allah Allah, çok güzel, çok değişik. Namaz kılınıyordur içeride herhalde. Çok güzel.
Güzel bir iş.
Hmm. bin dört yüz yirmi altı yılında Sönmeren ikinci Murat'tan Kur'anlarından ilk Kur'anlarındanmış. Beyhane Yahşi Bey tarafından yaptırılmış. Bu video da bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.